Evet hocam, pazar günü ilk karşılaşmanıza çıkacaksınız ve bu yönde de çalışmalarınıza başladınız.
Evet.
Büyük bir titizlikle de devam ediyor. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi öncelikle biraz önce sorduğunuz soruyu cevaplamak istiyorum. Gerçekten 3-4 gündür buradayım. O kadar bile yok. Yani aile ortamı, herkes işini çok iyi yapıyor, çok samimi, çok çalışkan. Yani gerçekten bu anlamda onlara teşekkür ediyorum. Yani buradaki bütün personel her şeyiyle yardım etmeye çalışan ve bir şeyler yapmak isteyen. Bu da bizim için çok büyük avantaj. Hemen sanki yıllardan beri burada çalışıyormuş gibiyim. Bu anlamda teşekkür ederim hepsine. İcra kurulumuza teşekkür ederim. Çünkü hep aynı frekanstayız. Bu başarıyı getirecek en önemli noktalardan biri. Maçla ilgili tabii hazırlığımız devam ediyor. Milli aradan sonra bizim için de 3 puanla olması çok değerliydi. Bandırma deplasmanı en iyi şekilde hazırlanıp onlar da bir kötü gidişleri var ama bizim için deplasman, iç saha fark etmez. Kazanma adına gideceğiz. Maç tabii 1.30'da oynanacak. Oradaki saha şartları biraz daha baktığınızda motivasyon anlamında biraz daha futbolcunun erken dolması etkileyebiliyor ama profesyonel futbolcuysak, bu işi profesyonelce yapıyorsak her zemin, her şart, her havada oynamak zorundayız. Bahanemiz yok. En iyi şekilde hazırlandık. Bugün ve yarın yapacağımız antrenmanlarla da taktiksel anlamda çalışmalarımızı tamamlamış olacağız ve cumartesi sabahı da hareketimiz gerçekleşecek.
Hocam ben sorayım bir soruda.
Buyurun.
Şehrimize tekrar hoş geldiniz derken tesisleri birkaç gün içerisinde tamamen gezmiş ve görmüş olduğunuzu düşünüyorum.
Hoş bulduk. Evet.
Samsunspor'un tesisleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce ortam nedir? Tesis, idman ortamı nedir?
Şimdi antrenman ortamı anlamında çok güzel.
Tabii tesisler.
Zaten tesisler, ben buradan zaten <clears throat> başkanımıza teşekkür ediyorum. Yani bir tesiste olması gereken her şey var. Tabii ki ufak tefek bizlerin de söyleyeceği eksiklikler olabilir ama şu an için baktığımızda bir A takım Süper Lig'de birçok takımda belki yoktur ama her şey hazırlanmış. Tesis anlamında personel de çok değerli. Çünkü bir tesis yaparsın, personelin, senin çalışanların bu anlamda burada sıkıntılıdır. Bu da doğru değildir. Biz bu tesislerin her türlü her şekilde güzel bir şekilde hazırlanması, sunulması en büyük görev bize düşünüyor. Bunları en iyi şekilde değerlendirmek, yani çalışmak. Çünkü profesyonel takımımız bütün Samsun halkı, Samsun insanı, büyük Samsunspor taraftarı, herkesin beklentisi Samsunspor'u yukarılara çekmek, şampiyon olmasını görmek istiyorlar. Biz de güzel hazırlanan bu tesislerde de çok çalışıp anlamlı bir sezon geçirmek istiyoruz.
Süper Lig hedefiyle başlanan bir sezon. Son maçta da galibiyetle ayrıldı. Neler söylemek istersiniz?
Dediğiniz gibi yani zaten Samsunspor'un, Samsun şehrinin ve Samsun halkının, Samsun taraftarının yakıştığı yer Süper Lig. Biz de bu taraftarı, bu kulübü, bu şehri layık olduğu yere Süper Lig'e çıkarmak için elimizden geleni yapıyoruz. Son maçtaki galibiyet bizim için çok önemliydi. Şimdi işte Hüseyin hocamız geldi. O da bu lige çok hakim bir hoca. Onun bize kattığı deneyimlerle, bilgisiyle dediğimiz gibi bu şehrin, takımın yeri olan Süper Lig'e burayı çıkarmak için elimizden geleni yapacağız.
Dediğimiz gibi inşallah biz de Süper Lig'e hedefliyoruz. Bunun için de çok çalışıyoruz. Geçen hafta dediğiniz gibi maçtan galip gelmiştik. Asıl bizden istenen patlamayı inşallah önümüzdeki oynayacağımız maçta Bandırma maçıyla bunu süslendirip bizden istenilen yere gelmek istiyoruz.
Bahri Uğurlu, Uğur Kocaoğlu, Yusuf Güneş, Hasan Kuda
Olmadı ama.
Sağ olun.
Evet.
Başkanımız.
Sizin kadar güzel değil bu çiçekler ama oldu, saygılar, başarılar diliyoruz.
<laughs> Oo, çok çok teşekkür ederim. Çok. Yani sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Geldiğiniz için de çok teşekkür ederim.
Samsunspor'umuz başarılara alışmış bir takım sizin gibi.
Kesinlikle.
Onun için birlikte o hedefe ulaşacağımızı ümit
Kesinlikle.
Bunu da futbolcu
ediyoruz.
Tamam.
kardeşlerimize ağzımızın tadını bozulmaması kaydıyla bir tatlı ikram edelim dedik.
Çok güzel.
Hayırlı uğurlu olsun diliyoruz size.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Her şey için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz, başarılar diliyoruz
Samsun'umuz sizinle gurur duyacak inşallah.
Sağ olun. Çok mersi.
çalışmalarınızda.
Sağ olun.
5'in 8'de.
On the street, yeah, but I mean like it's not so.
Çok açma, açma, açma. İçeri gir hemen. Haydi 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 haydi. Gel abi gel.
Bravo, bravo Yakut. Evet. Bravo. Git oğlum, git oğlum, git. Evet. Bravo. Bravo. Git oğlum, git oğlum. Evet. Bravo Aykut. Bravo. Aferin. Bravo Aykut. Evet, evet. Haydi isabeti. Süper. Evet, bravo.
Bravo. Özcan abi. Orhan abi bunlar kalkabilir.
Gel biraz daha böyle. Ali buralara gelsene şuralara.
Rival recover. The position.